Kayseri'de tüyler ürperten iddia, iki kuyuya on dört kişi atıldı, sesler geliyor. Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde, iki kuyuya on dört insanın atılarak üzerlerinin toprakla örtüldüğünü iddia eden şahıs, ekipleri harekete geçirdi. Kuyudan gelen sesleri duyuyorum, siz duymuyor musunuz, diyerek yardım isteyen şahıs, ekipleri hayrete düşürdü. Olay soruşturma başlatıldı.
Olayla ilgili
Edinilen bilgiye göre, ilçeye bağlı Ahi Evran Mahallesi dört yüz on ikinci Sokak üzerinde meydana gelen olayda, Orhan Bininci yüz on ikiyi arayarak sokak üzerinde bulunan kuyulara on dört kişinin atıldığını ihbar etti. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda polis, itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. İçeriden sesler geliyor, duymuyor musunuz? Kısa süre içerisinde bölgeye giden ekipler, şahsı dinledikten sonra kuyularda inceleme yaptı. Kuyuların yanı yaklaşarak kulaklarını kapatan ve içerinden sesler geliyor, duymuyor musunuz, diyerek ortalığı birbirine katan şahıs, ekipleri hayrete düşürdü. İtfaiye ekipleri de kuyuya inerek inceleme yaptı. Yapılan incelemede kuyularda olumsuz bir duruma rastlanmadı. Orhan Bininci ifadesi alınması üzere karakola götürüldü. Olay soruşturma başlatıldı.
Olayla ilgili